Haziran ayının ilk günleriyle birlikte altın fiyatlarındaki dalgalanma yeniden hız kazandı. Finans analisti İslam Memiş, altın fiyatlarındaki değişimi yakından takip eden yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Piyasalarda belirsizliğin arttığı bu dönemde yatırımcıların attığı adımların dikkatle hesaplanması gerektiği belirtildi. Ukrayna'nın hafta sonu Rusya'ya gerçekleştirdiği saldırının ardından ons altın ve gram altında ciddi yükselişler kaydedildi. Memiş'e göre bu artış yalnızca bir başlangıç olabilir. Rusya-Ukrayna hattındaki son gerilim piyasaların yönünü belirlemeye devam ediyor. Ukrayna'nın saldırısı sonrası piyasalarda beklenen Rusya misillemesi fiyatların yukarı yönlü hareketini hızlandırdı. İslam Memiş, altın yatırımcılarının özellikle bu gibi jeopolitik gelişmeleri dikkate alarak strateji belirlemeleri gerektiğini söyledi. Bu tür haberler fiyatlamalara kısa sürede yansıyabiliyor açıklamasında bulundu. Bu süreçte yatırımcıların gündemi sıkı şekilde takip etmesi öneriliyor. Altın, yalnızca ziynet eşyası olarak değil, artık yatırım aracı olarak da değerlendiriliyor. Memiş, altına olan ilginin özellikle son yıllarda hızla arttığını aktardı. Çeyrek, gram ve Cumhuriyet altını üretiminde artış yaşandığını, darphane ve rafinerilerin yoğun çalıştığını belirtti. Ayrıca düğünlerde dahi altın yerine nakit verilmesinin, altının değer saklama aracı olarak öne çıktığını ifade etti. Bu değişim, yatırım davranışlarında da farklılaşmaya işaret ediyor. Altın satın almak isteyenlerin, özellikle internet üzerinden alışveriş yaparken dikkatli olmaları gerektiği belirtildi. İslam Memiş, görüntü olarak orijinaline çok benzeyen sahte ürünlerin piyasada dolaştığını söyledi. Yapay zeka ve kopyalama teknolojileriyle üretilmiş, düşük ayarlı ürünlerin satışa sunulabildiğini ifade etti. Bu nedenle yalnızca kurumsal ve güvenilir satış kanallarının tercih edilmesi gerektiğini vurguladı. Güvenli alışveriş için resmi platformlara yönelmek gerektiğini belirtti. Altın türü seçiminde de yatırımcılar dikkatli olmalı. Memiş, çeyrek, yarım, tam ve Cumhuriyet altınlarının tamamının yirmi iki ayar olduğunu ve darphane üretimi olduğunu açıkladı. Bu türler arasında değer farkı bulunmadığını ifade etti. Gram altınların ise yirmi dört ayar olduğunu ve rafineriler tarafından üretildiğini belirtti. Yatırım yapılacak türün seçimi, bütçeye ve güvenli alım noktasına göre belirlenmeli. Yatırımcılar ve merkez bankaları, ekonomik risklerden korunmak için altına yönelirken, bu yoğun talep fiyatları tarihi seviyelere taşıdı. Ancak uzmanlar, yükselişin sadece talep artışıyla değil, arz daralmasıyla da doğrudan ilişkili olduğunu vurguluyor. El Economista'nın aktardığına göre, Amerika Birleşik Devletleri Jeolojik Araştırma Kurumu, U S G S, verileri dünyadaki toplam altın rezervlerinin büyük bölümünün çoktan çıkarıldığını ortaya koyuyor. Bugüne kadar yaklaşık iki yüz bin ton altın yeryüzüne çıkarılırken, yer altındaki kanıtlanmış rezervler yalnızca elli bin ton seviyesinde. Bu da dünya altın rezervlerinin yaklaşık yüzde sekseninin tükenmiş olduğu anlamına geliyor. Talep artışına rağmen yeni altın yataklarının keşfi giderek zorlaşıyor. Mevcut yatakların çoğu daha derinlerde ve ulaşılması güç noktalarda yer alıyor. Bu da madencilik maliyetlerini artırıyor ve üretimi daha zahmetli hale getiriyor. Örneğin Çin'in Hunan eyaletinde keşfedilen büyük bir altın damarı iki kilometre derinlikte bulunuyor.
Bu kadar derinde madencilik yapmak hem yüksek maliyet hem de teknolojik zorluklar anlamına geliyor. S P Global'in analizlerine göre dünya altın üretimi iki bin yirmi altı yılında zirveye ulaşacak. Bu tarihten sonra üretimde düşüş bekleniyor. Uzmanlar, üretimin azalmasıyla birlikte altının değerinin daha da artacağını, özellikle ekonomik belirsizliklerin sürdüğü bir ortamda yatırımcı ilgisinin katlanarak büyüyebileceğini ifade ediyor. Tüm bu gelişmeler, altın piyasasında arz-talep dengesini bozmaya devam ediyor. Arzın düşmesi ve talebin hızla artması, fiyatların önümüzdeki dönemde daha da yükselebileceğine işaret ediyor. Küresel ölçekte yaşanan bu durum, sadece yatırımcıları değil, merkez bankalarını da yeni stratejiler geliştirmeye zorluyor. Altın yatırımcılarının gözü kulağı piyasalarda. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriler ve Fed'in faiz indirimi beklentisiyle altın fiyatları hareketli bir döneme girdi. Özellikle State Street Global Advisor stratejistlerinin iki bin yirmi beş yılına ilişkin altın fiyatı tahmini piyasada büyük yankı uyandırdı. Peki, uzmanlar ne öngörüyor ve bu tahminin arkasında yatan sebepler neler? State Street Global Advisor stratejistleri, altın piyasasının bu yılın geri kalanında üç bin dolar onsun üzerinde daha yüksek bir fiyat rejimine geçeceğini belirtiyor. Bu tahmin, mevcut piyasa koşulları ve beklentiler göz önüne alındığında oldukça iddialı bir seviyeyi işaret ediyor. Peki, bu yükselişin temel nedenleri neler olabilir? Amerika Birleşik Devletleri ekonomisindeki gelişmeler. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen zayıf ekonomik veriler, Fed'in bu yıl içinde faiz indirimine gideceği beklentisini güçlendiriyor. Faiz indirimleri genellikle doların değer kaybetmesine ve altın gibi alternatif yatırım araçlarına olan talebin artmasına neden olur. Enflasyon endişeleri. Küresel enflasyon endişeleri hala devam ediyor. Altın, enflasyona karşı bir korunma aracı olarak görüldüğü için enflasyonist ortamlarda yatırımcıların ilgisini çekmeye devam ediyor. Jeopolitik riskler. Dünyadaki jeopolitik gerilimler ve belirsizlikler de altının güvenli liman özelliğini ön plana çıkarıyor. Savaşlar, siyasi krizler ve diğer jeopolitik olaylar yatırımcıları altına yönlendirebiliyor. Altın fiyatlarındaki bu yükseliş trendi, gram altın ve çeyrek altın gibi yerel yatırım araçlarını da yakından etkiliyor. Dolar kurundaki hareketlilik ve ons altın fiyatlarındaki artış, gram altın ve çeyrek altın fiyatlarının da yükselmesine neden olabilir. Yatırımcılar, bu nedenle piyasaları yakından takip ederek doğru zamanda alım-satım yapmaya çalışıyor. Türkiye'de altın, yüzyıllardır önemli bir yatırım aracı olmuştur. Düğünlerde takı olarak, birikim aracı olarak veya hediye olarak altın, Türk kültüründe önemli bir yere sahiptir. Bu nedenle altın fiyatlarındaki değişimler geniş bir kitle tarafından yakından takip edilmektedir. Altın yatırımı yaparken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar bulunmaktadır. Piyasa takibi, altın fiyatlarını etkileyen faktörleri, dolar kuru, enflasyon, jeopolitik riskler ve B yakından takip etmek önemlidir. Uzman görüşleri, Güvenilir kaynaklardan uzman görüşleri almak, yatırım kararlarınızı destekleyebilir. Risk yönetimi. Yatırım portföyünüzü çeşitlendirerek riski dağıtmak, olası kayıpları minimize etmenize yardımcı olabilir. Doğru zamanlama. Alım-satım işlemlerinizi doğru zamanda yaparak kar elde etme olasılığınızı artırabilirsiniz. Sonuç olarak, State Street Global Advisors'ın iki bin yirmi beş altın fiyatları tahmini, piyasada büyük bir heyecan yaratmış durumda. Altın yatırımcıları, bu tahmini ve piyasadaki diğer gelişmeleri yakından takip ederek yatırım stratejilerini belirlemeye çalışıyor. Altın, güvenli liman özelliği ve enflasyona karşı korunma aracı olması nedeniyle yatırımcıların portföylerinde önemli bir yer tutmaya devam edecektir. Altın fiyatları, haftaya tarihi zirvelerle başladıktan sonra küresel gelişmelerin etkisiyle yönünü aşağı çevirdi. Gram altın, haftanın ilk işlem gününde dört bin yüz elli Türk Lirası seviyesinden yükselişe geçerek dört bin üç yüz beş Türk Lirası ile tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Aynı gün ons altında üç bin dört yüz üç doları test ederek rekor kırdı. Dünya Gazetesi'nin haberine göre, küresel ekonomik belirsizlikler ve artan jeopolitik riskler, yatırımcıların güvenli liman arayışını artırırken, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen zayıf ekonomik veriler ve Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D, faiz indirimi beklentisinin güçlenmesi altına olan talebi destekledi. Ancak hafta içerisinde yaşanan diplomatik gelişmeler, piyasalarda yön değişikliğine neden oldu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in gerçekleştirdiği telefon görüşmesinin ardından iki ülke arasında ticaret müzakerelerinin yeniden başlayacağı açıklaması piyasalarda iyimserlik yarattı. Bu durum, altın talebinde azalmaya ve fiyatlarda düşüşe yol açtı. altı Haziran Cuma itibarıyla gram altın dört bin iki yüz elli altı T L'ye, ons altın ise üç bin üç yüz yetmiş iki dolara kadar geriledi. Böylece hafta başındaki tarihi zirvelerin ardından altın fiyatlarında dikkat çeken bir düzeltme yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri eski Başkanı Donald Trump'ın yeniden gündeme getirdiği gümrük tarifeleri, küresel piyasalarda yeni bir dalgalanma dalgası başlattı. Bu açıklamaların ardından ons altın sert bir yükselişle üç bin yüz altmış yedi dolar seviyesini görerek rekor kırdı ancak sonrasında bir miktar geri çekildi. Şu sıralarda ons altın yeniden üç bin yüz yirmi dolar civarında işlem görüyor. Trump'ın tarife açıklamaları öncesinde üç bin yüz on dolar seviyelerinde olan ons altın, karar sonrası elli yedi dolarlık bir sıçrama yaparak üç bin yüz altmış yedi doları gördü. Aynı süreçte gram altında üç bin sekiz yüz elli üç T L'den üç bin dokuz yüz otuz yedi T L'ye yükselerek seksen dört Türk Lirası değer kazandı. Ancak Memiş'e göre bu ani yükselişin ardından piyasalarda kısa süreli bir sakinlik gözleniyor. İslam Memiş, kısa vadeli dalgalanmaların süreceğini, ancak yatırımcının paniğe kapılmaması gerektiğini belirtti. Şu anda gram altının serbest piyasada üç bin sekiz yüz yetmiş beş Türk Lirası seviyesinde işlem gördüğünü söyleyen Memiş, orta ve uzun vadede yukarı yönlü beklentinin hala güçlü olduğunu ifade etti. Bununla birlikte, Nisan ayı ve sonrası için teknik düzeltmelerin yaşanabileceği uyarısını da yaptı. Özellikle kısa vadede üç bin yedi yüz elli Türk Lirası ile üç bin altı yüz elli Türk Lirası bandına kadar bir geri çekilme ihtimali olduğunu dile getirdi. Ons altında ise üç sıfır otuz üç sıfır seksen dolar aralığına gerilemenin mümkün olduğunu belirtti.